Herkese merhaba. Bugün sizlere alternatif salata tarifleriyle hem sağlıklı beslenme öğünlerini zenginleştirmek hem de çay saatlerinde farklı tarif arayanlar için bir tarif paylaşacağım. Nohut salatası. İşte malzemeler. 2 su bardağı haşlanmış nohut, 4-5 adet kornişon turşu, 1 çay bardağı mısır, 3 adet közlenmiş kırmızı biber, yarım demet maydanoz, 4-5 dal yeşil soğan, 1 limonun suyu, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı nar ekşisi, tuz. Öncelikle uygun bir kaseye 2 su bardağı haşlanmış nohutu alalım. Üzerine sırayla kornişon turşu, mısır, közlenmiş biber, maydanoz ve yeşil soğanı ekleyelim. Daha sonra limonun suyu, zeytinyağı, nar ekşisi ve tuzu ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Eğer vaktiniz varsa 10-15 dakika kadar beklemenizi tavsiye ederim. Sonrasında afiyetle yiyebilirsiniz. Yapımı çok basit, oldukça lezzetli ve doyurucu tarifimizi denemenizi tavsiye ederiz. Denediğinizde yorumlarınızı bizimle paylaşmanızı isteriz. Yeni tariflerde buluşmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.